Duygucuğum, üzülme artık bu kadar. Düşürme şöyle yüzünü. Bak söz veriyorum bir şekilde babanı ikna etmenin bir yolunu bulacağız. Tamam mı?
Duygu.
Efendim baba?
Söyle bu akşam gelsin istesin seni.
Ne? Nasıl yani? Ha, bir dakika, bir dakika.
Söyle pilota bu akşam gelsin istesin seni.
Aa! <laughs>
Ya babam teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs>
Canım benim. Canım benim, canım, canım, canım. <laughs> Bence sen pilotu ara. Hani baban kararından her an vazgeçebilir değil mi? <laughs>
Tamam, ben o zaman müsaadenizle.
Ha? Ay canım benim, canım. Ay İlhancığım çok iyi yaptın ya. Nasıl mutlu oldu kız bak.
Efendim Duygum.
Alo. Akşam işin var mı pilot?
Ya Duygum, benim senden daha önemli ne işim olabilir?
Tamam. Şimdi sakin ol. Ayaktaysan otur bir yere.
Ne? Ne oldu Duygu? Bak korkutma beni. Bir şey olduysa direkt söyle bak, heyecanlandırma beni Duygu.
Otur şimdi.
Ha söyle.
Babamla konuştum.
Ee?
Akşam gelip isteyebilirsin beni.
Ne? Duygu, sen ciddi misin? Bak şaka falan yapmıyorsun değil mi?
Hayır, hayır şaka yapmıyorum. Çok ciddiyim. Ee, tamam ben şimdi kapatıyorum. Akşam gel. Tamam, akşam bekliyoruz.
Tamam o zaman ben e, şey yapayım ben e, hemen hemen geliyorum ben tamam. Hadi.
Pilot? Ne oldu lan?
Vedat.
Evet.
Duygu. Allah be! Allah be! Oğlum, İlhan Bey lan. Gelsinler demiş oğlum, gelsin istesinler demiş. Bu akşam demiş lan Vedat, damat oluyorum lan, damat, damat.
Allah Allah. Tamam ya oğlum, Allah Allah, bir sakin ol ya. Evlenmeye ne kadar meraklıymışsın arkadaş.
Ben şimdi ne yapacağım şimdi o zaman? Bu saatler nasıl geçecek Vedat? He? Oğlum kız isterken ne yapılır? Bir şeyler alınır değil mi? Ne alınır? Şey yapalım lan. Fazla da oyalanmayalım Vedat değil mi? Şey yapalım hadi. Hadi lan hadi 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 hadi.
E, lahmacun. Allah Allah.